Ya çok güzel oldun. Aslan gibi oldun. Damatlık sana çok yakışıyor. Allah kahretsin.
Tamam artık ağlama yeter.
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın? Sen bunları yaşayacak adam mıydın? Allah taksiratımızı affetsin.
Ya Tuval ölmüşüm gibi konuşmasak olur mu artık?
Ah, Murat, oğlum.
Hoş geldin Azime Sultan.
Ah, seni böyle damatlıkların içinde görecek miydim babaanne? Seni damat edecek miydim?
Babaanne sen neden ağlıyorsun şimdi? Gelen ağlıyor, giden ağlıyor ya.
Ah, sen de mi buradaydın güzel kızım? Edepli, akıllı, güzel kızım benim. Ah, gel sana sarılayım son defa. Sen niye duygulandın evladım?
Ne bileyim. Sizi ağlarken görünce duygulandım bir an.
Kızcağız da bizim manyetik alanımıza girdi.
Arkadaşlar biz sakin olup ağlamasak olur mu lütfen?
Vay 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 damat Murat Paşa. Oğlum çok fena olmuşsun ya. Ya galiba ben de ağlayacağım şimdi.
Aman kardeşim aman. Bir de seninkini kaldıramam lütfen.
Kahveniz. Afiyet olsun.
Otursana yavrum.
Ağzımızın tadı kalmadı ki afiyet olsun yavrum. Konuyu hiç dallandırıp budaklandırmayacağım. Benim derdim torunumun nasıl olduğu. Bunu bilebilecek en yakın kişi de sensin yavrum. Murat nasıl, iyi mi hayat?
Asistanı olarak soruyorsanız
Hayır kızım. Murat'ı en iyi tanıyan insanlardan biri olduğun için soruyorum. Bir babaanne olarak soruyorum.
Murat Bey iyi değil. Bana öyle geliyor en azından.
Ah yavrum. Nasıl iyi olsun? Kalbinde bir başkası, yanında bir başkası. Zor yavrum. Çok zor. Ama ne yaparsın ki mukadderat. Benim torunum öyle iyi kalpli bir çocuk ki doğmamış çocuğu için aşkından vazgeçti. Şimdi sevmediği bir insanla nikah masasına oturacak.
Siz Murat Bey'in Didem Hanım'ı sevmediğini mi düşünüyorsunuz?
Düşünmüyorum, eminim. Murat'ın kalbinde bir başkası var, ondan da eminim. Gerçi zaman ne gösterir bilinmez. Murat çocuğuna sahip çıkmak için formalite icabı bu evliliği yapsa bile, çocuk doğduktan sonra boşanıp bu evlilikle yollarını ayıracaktır. Tabii sevdiği kız onu hala bekliyorsa.
Seven bekler. Öyle olmalı diye düşünüyorum yani.
Sabrın sonu selamet güzel kızım. Ellerine sağlık.